Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Kıvancım'ın,
Ben de buradayım.
evet, Kıvancım'ın,
Arkadaşlar, şapkam nasıl?
onlar cevap veremezler. Onlar sadece izlerler Kıvancım.
Ama ben şapkayı şakacıktan görüyorlar işte.
Ah, ah, ama tabii ki altına, videonun altına yorum olarak yazabilirler.
Evet ama tabii şapkamı da görüyorlar.
Evet, tabii ki görüyorlar. Şimdi, ay, şimdi,
Arkadaşlar bugün mikroskopu tanıtacağız.
evet, bugün, bugün Kıvancım'ın isteği üzerine bir video daha çekmek kararı aldık. Bugün üstün teknoloji ürünü bir mikroskop tanıtım, tanıtım yapacağız. Her isteyen bu, bu mikroskopa sahip olamaz.
Ar- arkadaşlar
De, ne oldu?
şapkam yere düştü.
Heyecandan mı acaba? <laughs> Tabii bu kadar güzel bir ürünü tanıtmak herkese nasip olmaz. Değil mi Kıvanç?
Olmaz.
Evet, şimdi ne diyordum ben? Ee, bugün üstün teknoloji ürünü olan bu güzel mikroskopu tanıtacağız. Bu mikroskopu tanıtmak, böyle güzel bir mikroskopu tanıtmak herkese nasip olmaz diye düşünüyorum.
Kapağını kapattım.
Şimdi, şimdi bu mikroskopu ya, yakından tanıyalım Kıvancım'la birlikte. Evet, evet Kıvanç, söz sende.
Bir, iki, üç, açıyorum. Açtım.
Evet. Göz, göz koyma kapağımızı açtık. Evet. Neler, neler görüyorsun Kıvanç?
Şey görüyorum.
Anlat.
Şey görüyorum. Hı.
Evet.
Ananas görüyorum.
Evet. Ananas. Görüyorsun. Başka?
Başka da şey görüyorum. Dünya.
Ha, güzel. Çünkü, çünkü dünya tam olarak altımızda. Onun için.
Arkadaşlar ben şapkayı şöyle öyle ters takmak istemiyorum. Şöyle takacağım.
Evet.
Şöyle öyle daha iyi gözüküyor. Şöyle. Heh.
Evet. İstersen şuradan.
Neyse ya şapka beni internette tutayım.
Evet.
<laughs>
Evet. Şimdi şu dant, danteli koyalım.
Açıyorum.
Dantelde neler görüyorsun? Onu bir araştıralım.
Şimdi de kurabiye görüyorum.
Aa, kurabiye en sevdiğim. <laughs>
<laughs>
Şimdi şu mikroskopumuzu üstün, üstün teknoloji olan bu mik...
Em şimdi ne bir daha ne görüyorsun de.
Aa, bir daha olmaz. Bir daha derse kendimi tekrar ederim. Kendimizi tekrar etmeyelim. Bak, dayıcım.
Em başka mikroskop görüyorum.
Bak dayıcım. Evet.
Mikroskop görüyorum.
Aa, onu ben de görüyorum.
<laughs> Delikten görüyorum.
Evet. Mikroskop görüyorsun.
Şöyle olsun da daha güzel olsun.
Evet. Böylece bakın. Şu yandaki koluyla yandaki kolunu seyircilerimize gösterelim. Kıvancım. Kıvanç. Şu yandaki kolu gösterelim. Şunu şunu.
Pepe mi?
Mikroskopun yanındaki kol.
Buna mı?
Evet. Evet. O bu kol sayesinde.
Arkadaşlar hemen ben geliyorum.
Evet. Bu, bu kol sayesinde bütün
Arkadaşlar ben bunu tanıtayım.
gördüklerimizi izle.
Pepe.
Evet.
Adı Pepe. Gözüyle bakacak.
Evet.
Bak.
Bu kol sayesinde gördüklerimizi istediğimiz kadar büyütüp küçültebiliyoruz değil mi Kıvancım?
Heh. Evet, büyütüp küçültebiliyoruz.
Evet, harika. Bu üstün teknoloji ürünü olan mikroskopumuzu yeteri kadar tanıttığımızı düşünüyorum. Bir de Kıvanç'a sormak istiyorum. Mikroskopun büyüğüne ne diyoruz?
Mikroskopun büyüğüne ne diyoruz? Söyleyeyim mi? Te teleskop diyoruz.
Teleskop.
E evet.
Şaka yapıyor.
Aa, ben, ben mi? Şaka mı? Asla. Asla ben şaka yapmam. Oldukça ciddi bir insanımdır. Evet.
Ne dedin?
Oldukça ciddi bir ins- insanımdır. <laughs>